Merhaba arkadaşlar. Geçtiğimiz hafta gerçekleştirilen etkinlikler umuyoruz ki hem siz gönüllüler hem de projede yer alan çocuklar için eğlenceli geçmiştir. Şimdi sizlere Abla Abi Kardeş Projesi'nin dokuz Nisan Cumartesi günü gerçekleştireceğimiz etkinlik içeriğinden bahsedeceğim. Etkinlik esnasında sizlere kolaylık sağlaması için hazırladığımız eğitim kitini öncesinde paylaşmış olacağız. Sizlerden ricamız etkinliklere başlarken çocuk, abla ve abi ad soyad bilgilerinin yer aldığı kutucukları doldurmanız. Gönüllü olduğunuz bölgeyi ise uygulama bölgesi başlığı altına yazmayı lütfen unutmayın. Şimdi hazırsak başlayabiliriz. Bu haftaki etkinliğimizin adı Haber Masası. Etkinlik içeriği on on üç yaş grubuna uygun bir şekilde hazırlanmıştır. Konu, genel bakış ve amaçlar başlıkları altında detaylı bilgilere ulaşabilirsiniz. Sizlerden ricamız hazırlık başlığı altında da belirttiğimiz üzere tüm yönergeleri, ilgili diğer başlıkları etkinliğe gelmeden önce okumanız. Etkinliğin uygulanması için belirttiğimiz malzemeleri ise bizler sizler için temin edeceğiz. Yönerge başlığı her zaman olduğu gibi en kritik olan nokta. Bu kısımda yer alan bilgileri detaylıca okumanızda fayda var. Çünkü bu yönergelerden hareketle etkinliği gerçekleştireceğiz. Bu haftaki etkinliğimiz öncesinde konuya dair biraz araştırma yapmayı gerektirebilir. Özellikle çocukları yönlendirebilmek, düşündürebilmek adına İzmir tarihi ve yapıları ile ilgili okumalarda bulunabilirsiniz. Uygulama esnasında sizi kolaylaştırmak amacıyla İzmir'de yer alan tarihi mekanlara dair hazırladığımız bilgi notunu da sizlerle paylaşacağız. Bu uygulamada dikkat edilmesi gereken en önemli nokta, sizlere sunduğumuz materyaller içinden çocuğun kendi isteği doğrultusunda seçeceği görselleri kullanması. Fon karton üzerine poster sunum şeklinde hazırlayacağınız bu etkinlik, kentteki tarihi alan ve yapılarla ilgili çocuklarda farkındalık yaratmayı, bilgilendirmeyi ve kendi bakış açılarıyla yeniden yorumlamalarını amaçlamaktadır. Amacımız kente dair sadece küçük bir farkındalık yaratabilmek. Etkinliği tamamladıktan sonra dilerseniz birlikte poster sunumun içeriğini anlattığınız bir video çekip anı olarak saklayabilirsiniz. Tabii her zaman olduğu gibi çocuğun onayını alarak. Sorgulama ve değerlendirme başlığı altında ise yaptığımız çalışmanın çocuk tarafından içselleştirilmesi ve anlamlandırılması adına sizlere belirli sorular hazırladık. Bu sorulardan yola çıkarak ya da farklı sorular oluşturarak süreci birlikte değerlendirebilirsiniz. Kolaylaştırıcılar için ipuçları başlığımızın altında ise etkinlik uygulamasında sizi rahatlatacağını düşündüğümüz küçük tavsiyelerde bulunmaya çalıştık. Hatırlatmakta fayda olduğunu düşünerek hiçbir abla ve abinin her şeyi tam anlamıyla kontrol altında tutamayacağını ve her şey olması gerektiği şekilde yapamayacağını unutmamalıyız. Son olarak hatırlatmalar başlığı altında ise süreç boyunca dikkat etmemiz gereken belirli konuları özetlemeye çalıştık. Dilediğiniz anda Abla Abi Kardeş Projesi çalışanlarından destek isteyebileceğinizi lütfen unutmayın. Haftaya görüşmek üzere.